Heh. Senden de yardım isteyeceğim, haberin olsun.
Seve seve.
Babası hayatta olmayan hem de eğitim olanakları yetersiz çocuklara ilköğretim dördüncü sınıftan liseyi bitirene kadar tam burslu ve yatılı eğitim fırsatı sunuyorlar biliyorsun.
Evet. Sınav ne zamanmış?
Ben de tam onu söylüyordum. Bu sene sınav otuz bir Mayıs'ta.
otuz bir Mayıs Pazar günü.
Evet. Daha önceden başvuru yapmak lazım tabii. Şimdi biz dernek olarak hem kurumun hem de sınavın duyurusunu yapmaya gönüllü olduk. Sen de elinden geleni yap ne olur.
Bütün imkanlarımla göreve hazırım. otuz bir Mayıs Pazar günü not aldım ajandama. Tamam, neler yapabiliriz akşam konuşalım.
Hem bağışlarla destek olabiliriz hem duyurusunu yaparız.
Tamam, emrinizdeyim.
Sağ ol aşkım. Sen ne söyleyecektin?
Ee, anneni bir seyahate göndermeye ne dersin?
Anneme moral gezisi mi?
Evet, nereye isterse. Gitsin kafasını dağıtsın, toparlansın, ne dersin?
İyi olur, teşekkürler.
Tek başına gitmek istemez belki. Mesela Sevil Hanım'a söylesek gitmez mi onunla?
Bayılır.
Bu akşam yemeğe çağır onu istersen. Hem konuyu açarız, anneni de ikna ederiz.
Seyahat desen ona, koşarak gider.
Mesele yok.
Bakıyorum sen benden çok düşünmeye başladın annemi.
Ailemdeki herkes mutlu olsun istiyorum.
Bir tanesin. Tamam, ben arar davet ederim Sevil Hanım'ı. Ama şimdiden bir şey demem, senin ağzından duysun. Annem daha da keyiflenir.